Selam herkese arkadaşlar. Ee, yine bir video ile karşınızdayım. Fakat bu video bugüne kadar yaptığım videolardan sıra dışı bir video olacak. Aslında bu tip videoları ben yapmıyorum. <clears throat> Ama yakın bir dostumun e, bana anlattığı, anlattığına göre e, bu videoyu yapmak ihtiyacı hissettim. Ki, çünkü bu olay kulaktan e, dolma bir olay değil. Birebir yaşanan bir olay. Bu olayı da ben size bu videoda aktarmak istiyorum sevgili dostlar. Bu videonun e, içeriği Türkiye'de bankada eurosu olanlar, <clears throat> döviz hesabı olanlar veya doları olanlar. Evet, vadeli ve vadesiz. Arkadaş ya helikopter geçer ya çöp arabası gelir ben video oturduğum zaman. Evet, Türkiye'deki bankalarda <clears throat> bizim gurbetçilerin açtırdığı döviz hesapları. Yani kimimizin e, Türkiye'den maaşı var, kimimizin e, gayrimenkulü var, oradan kira geliri var, <clears throat> ne bileyim bir yerlerden bir faiz geliri var. Bunlar bir şekilde e, bankada e, paranın değerini korumak için de e, döviz olarak vadeli veya vadesiz bir hesapta yatıyor arkadaşlar. Evet, e, şimdi anlatacaklarım bir yere kadar çok normal. Hepimizin her zaman yaşadıkları ama videonun sonundaki olay e, <laughs> benim bayağı düşündürdü. <clears throat> Böyle bir şey olabilir mi dedim. Ama olmuş. E, bazı bankalar, bilemiyorum, birkaç tane banka bunu yapıyormuş ama e, bu iş tabii diğer bankalara da yayılacak. Çünkü artık e, hangi gün, ne zaman, neyle uyanacağımızı, hangi şeyle uyanacağımızı şaşırdık. O yüzden e, böyle bir video ise yapmak ihtiyacı hissettim arkadaşlar. Ne yapıyorduk? E, Türkiye'de bankalarda döviz hesabı açtırıyorduk. Vadeli veya vadesiz. E, Türkiye'deki e, bankadaki paranızı döviz olarak çekmek istediğinizde hem mevzuat hem de banka uygulamaları nedeniyle bazı kısıtlamalar ve masraflar olabiliyordu. Bunlar neydi? Eğer e, yüksek miktarda bir döviz çekeceğimiz zaman e, bankaya daha evvelden haber vermek, şubeye yani önceden bildirim zorunluluğu. Çünkü büyük bir meblağ ol, olursa, yani bin, iki bin euro veya doların üzerinde bir para olursa, çünkü bazı bankaların kasalarında bu kadar döviz rezervi olmuyor. Bilhassa küçük kasabalarda ve küçük bankalarda. Bunlar gruptan istetiyorlardı o parayı. Bu paranın da gelmesi bir iki gün sürüyordu. Yani siz gittiğiniz zaman ver benim bin iki bin euromu gibi bir olay olmuyordu. Eğer bankada para yoksa arkadaşlar. Mesela beş bin, on bin doların üzerinde veya euronun üzerinde bunlara bir iki gün evvelden haber vermeniz gerekiyordu. Çünkü şubeler dediğim gibi kasalarında sınırlı miktarda döviz bulunduruyorlardı.
Bu normaldi. Bunu yaşıyorduk. Vergi ve yasal kesintiler. Bunları da yaşadık. Bunlar da normal. Ama şu anda döviz çekiminde ek bir vergi yok. Ama döviz alımında, eğer döviz alımında bankadan döviz alırsanız binde iki oranında banka sigorta muamele vergisi uygulanıyor. Şu anda uygulanıyor. Çoğumuzun bundan haberi yok ama tabii biz sadece aldığımız paraya bakıyoruz. E, bize söylemiyorlar bu kadar bu kadar kesiliyor diye. Alacağınız para bu diyorlar. Biz de ver diyoruz, gidiyoruz. Eğer döviz hesabınıza zaten döviz olarak yatırılmış parayı çekiyorsanız, eğer siz bu parayı döviz olarak yatırdıysanız, döviz olarak çekiyorsanız, çekebilirseniz, videonun sonunda da geleceğim zaten ona. Bu durumlarda bu sigorta, bu B S M V denen olay alınmıyor arkadaşlar. Ama bazı durumlarda yurt dışına transfer yaparsanız ek masraf çıkıyor. Bunlar da paranın miktarına göre on beş dolar veya on beş euro, atıyorum elli euro, yüz euroya kadar bir işlem masrafı, bir transfer ücreti masrafı alıyor. Çünkü arkadaşlar ben bildiğim bileli yani bankalar bu tip şeylerden para kazanıyor. Siz bankaya elinizi verseniz banka sizin kolunuzu kapar. Yani görüyoruz bunu. Mesela atıyorum üç liralık bir kredi alıyorsunuz. Geriye beş lira altı lira ödüyorsunuz. O yüzden e, ben kredi kartı ödemelerimde bile bankaya faiz ödememek için zamanından önce ve tutarın toplamını yatırıyorum ki oradan ben faiz yemeyeyim diye. Çünkü bankalar faizden para kazanıyor. Ama bankanın başka bir geliri yok. Ya bu sigorta şeylerinden para kazanacak, kesintilerinden, ya bu transfer ücretlerinden para kazanacak, ya da e, bu tip şeylerden dediğim gibi para kazanacak. Mesela atıyorum benim Esslingen şubesinde, Türkiye için konuşuyorum. Mesela Kadıköy şubesinde benim hesabım var. Ben gittim onu Kartal şubesinden çektim. Oradan bana çekme masrafı bindiriyor. Başıma da geldi. Yani eğer gidip Kadıköy'e kadar, Kartal'dan Kadıköy'e kadar giderseniz, o kendi şubenizden para çekerseniz oradan size bir e, kesinti yapmıyor. Ama başka şubeden para çektiğiniz zaman size e, yetmiş, seksen, yüz artık rakamı tam bilmiyorum, bir e, kesinti uyguluyorlar arkadaşlar. Bunlar eskiden var mıydı? Bunlar eskiden böyle bir şey yoktu. Mesela benim X Bank'sa X Bank'a gidiyordum. Neresinde olursa olsun Türkiye'nin oradan paramı çekebiliyordum. Ama artık e, o devir bu devir değil. O yüzden bu tip şeylerle de karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Ee, yurt dışına döviz, döviz gönderme dedim biraz evvel. Evet, normal bankanızdan yurt dışına döviz gönderebilirsiniz. Ama bunun dediğim gibi e, gönderdiğiniz zaman yurt dışında alıcı banka da sizden para kesebiliyor arkadaşlar. Ortalama ulaşma süresi de yere göre, ülkeye göre bir gün, üç gün, beş gün arasında değişebiliyor. O yüzden e, dediğim gibi büyük döviz çekimlerinde şubenizle konuşun. Daha önceden haber verin.
E, sıkı bankaya gidip de sıkıntı çekmemek için. Yani hesabınızdaki dövizi nakit olarak mı çekeceksiniz yoksa yurt dışına transfer etmek mi istiyorsunuz? Buna baştan karar vereceksiniz. Çünkü onun masrafı da farklı oluyor. Siz oradan alırsanız belki para almayacaklar ama yurt dışına e, transfer yaparsanız size oradan e, transfer ücreti hem gönderen banka hem de alıcı banka sizden kesebilir arkadaşlar. Evet, sıkıntı yaşayabileceğimiz durumlar neydi? Bunlar, bunlar olağan olaylar. Biraz sonra olağan olmayan bir olaya geleceğim. Ben şaşırdım, siz de şaşıracaksınız. Yüksek tutar nakit çekim. Dediğim gibi banka şubesinde o kadar döviz olmayabiliyor. Ani talep, önceden haber vermezseniz yarın gelin, öbür gün gelin denebiliyor. En önemlisi piyasa dalgalanması ve kriz dönemlerinde bankalar geçici günlük çekim limitleri koyabiliyor. Ya o ödeme yapmıyor ya da belli bir limitte ödeme yapıyor. bin euro, iki bin euro veya beş bin euro atıyorum artık o bankanın durumuna göre. Çünkü dediğim gibi küçük kasaba ve küçük bankalarda, küçük şubesi olan bankalarda kasalarında yeterli döviz rezervi olmadığı için o yüzden önceden haber vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Hesabınıza fiziki döviz karşılığı varsa banka kur farkı bahane ederek T L çekin diyemez. Arkadaşlar biraz sonra ona geleceğim zaten. Diyemez. Siz oraya döviz yatırdıysanız döviz olarak paramı istiyorum diyebilirsiniz. Yani öyle bir duruma getiriyorlar ki artık yani bankaya da para yatırırken insanlar tereddüt edecek. Artık bankaya para yatırmayayım. Eğer ben paramı çekerken bu kadar zorluk yaşayacaksam ben paramı niye yatırayım? Ama nereye saklayacak, nerede saklayacak? O da bir soru işareti arkadaşlar. Evet, e, kısa bir video olacak. Esas bombaya geldim şimdi arkadaşlar. Arkadaşım döviz olarak hesap açtırmış. Yatırmış parasını. Oradan gayrimenkulleri geliri var. Onu da tutmuş, e, dövize çevirtmiş. Türkiye'de bankaya gitmiş. E, Avrupa'da oturumu olan, Avrupa'da ikametgahı olan arkadaşım. Döviz olarak istemiş. Ne demişler biliyor musunuz? <clears throat> Biz bu parayı döviz olarak vereceksiniz. Sizin zaten yurt dışında ikametiniz yurt dışında gözüküyor. Ee, yurt dışı vergi numarasını istemişler arkadaşımdan. Niye isterler? Biliyorsunuz uzun yıllardan beri Türkiye ile Almanya arasında bilgi paylaşımı olayı var. Bu yüzden bu olayı daha da genişletmek için e, vergi kimlik numarası istemişler ki ellerinde daha çabuk, e, daha kolay bilgi verebilecek bir e, şey olsun.
e, konu olsun. O yüzden e, siz yurt dışında yaşıyorsunuz. Zaten açtığınız hesaptan belli, ne bileyim kimlikten belli, adresinizden belli. Bu yüzden size demişler dövizi vereceğiz. Fakat e, Almanya'daki vergi kimlik numaranızı bize verin demişler. Ya da bu parayı Türk T L'ye çevirelim, T L olarak alın demişler. İşte bankaların da yeni taktiği bu. Videonun ana konusu da bu arkadaşlar. Ee, ben bunu duyunca e, şok oldum. Ya böyle bir şey olabilir mi dedim. Yani ne alaka? Ben döviz olarak yatırmışım o parayı, kazanmışım bir yerden, ne bileyim mal almışım, oradan para kazanmışım, ev almışım, kira parası yatırmışım. Ama kalkıp ben paramı döviz olarak bankadan, Türkiye'den istediğim zaman e, bana böyle bir problem çıkartıyor. Almanya'daki vergi kimlik numaram seni ne alakadar eder? Ne alaka yani? Bu yüzden e, bu olaya ben çok şaşırdım. Hangi bankaların yaptığını bilmiyorum. Sormadım. Sorsam da zaten burada adını vermem. Ee, ama bazı bankalar bunu yapıyormuş. Belki başına gelen arkadaşlar vardır. O yüzden çok dikkatli olalım arkadaşlar. Ona göre hareket edelim. Yani e, kantarın topuzu hep öbür tarafa dönüyor. Bankaların tarafına dönüyor. E, biz e, yatırımcılar, gurbetçiler işte burada e, bir yıl boyunca çalışıp e, birikim yapanlar, oraya para yatıranlar, yıllarca çalışıp ev alanlar, kiraya verenler, kirasını bankaya yatıranlar, bankaya gittiği zaman döviz olarak çekmek istediği zaman bu olay başına geliyor arkadaşlar. Evet, e, kısa bir video oldu, on dakikalık. Zaten böyle yapmak istemiştim. Sıra dışı bir videoydu. Bu konuyla alakalı sizi bilgilendirmek istedim. Herkese hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Stuttgart'tan selamlar.